önemli. Kızlara da şöyle tavsiyelerim olabilir. Genç kızlara yönelik yani işte 20, 22, 24. Duygularınız size yalan söylüyor. <laughs> Bu bir. Duygular çok kandırır insanı. Kadınları çok kandırıyor duyguları. Duygularınıza bir sahip çıkın. İki, lütfen bir fren gaz dengesini bir sağlayın. Yani böyle körü körüne ay çok seviyorum hayatımın aşkı diyen 19 yaşında kızlar var. Canım sen bir hayat yaşamadın. 19 yaşındasın. Senin için hayat henüz başlamadı. Rüya görme lütfen. Bir uyan. Hayat 30-35'inde başlıyor canım. Bunu özellikle söylemek istiyorum. Hayatının aşkı falan da değil o çocuk. O çocuk 4-5 sene sonra saçları dökülecek. Böyle tipsiz bir adam olacak. Aslında hiç de bir şey olmadığını anlayacaksın. Şu an senin duyguların sadece efsunlamış. Büyülenmişsin yani. ver sen şimdi bu ergen tavırları. Bunu söylemek istiyorum. Üçüncüsü de şu. Gerçekten doğru bir erkeği 30 yaşından önce anlayamazsınız. Benim şöyle radikal bir düşüncem var. Söylüyorum da bunu. Evlilik yaşı 25'e çekilmeli. Ben öyle söylüyorum. 25 yaşından önce insanlara evlilik izni bence verilmemesi lazım. Çünkü bir insanın ergenliği 18'de bitmiyor. 25'te bitiyor. Çok şey değiştirir. 25 yaşına gelen bir insan hayatı daha fazla tanımaz mı? İnsanları daha fazla tanır. Duygularını daha bir kontrol eder. Bir olgunlaşır. Hiç kimse 19 yaşında olgun falan değil. Hiçbirimiz değil.